on birdeyiz. on birde arkadaşlar şimdi crude oil, ham petrol yerden çıkarıldığı zaman diyeceğiz. Devamında da ayrılır. Kullanılabilir petrol ürünlerine ayrılır. Bunu arkadaşlar çok sık gelen bir kelimedir. Separate, ayırmak, gruplandırmak, bölmek, sınıflandırmak. Bunlar into ile gelir. Remove from, yerden çıkarmak dedik. Peki bana çıkarmak anlamı katan kelimeyi söyler misiniz? Şu extract kelimesini öğrenmeden sınava gitmeyiniz. Separate kelimesi yerine arkadaşlar bakınız group into, gruplara ayırmak şeklinde kullanılabilir. Group into, gruplara ayırmak. Başka divide into, bölmek, e, classify, sınıflandırmak anlamındaki kelimelerimiz buraya bu şekilde gelebiliyor. Aklınızda bulunsun. Peki ham petrol yerden çıkarıldıktan sonra bunu arkadaşlar on the ground yapmanız isteniyordu. On the ground çünkü yerde, zeminde derken on kullanılır. Yerden çıkarıldıktan sonra rafineriye gönderilir. Ne diyor? Farklı bölümleri kullanılabilir ürünlere sınıflandırılır dedik. Soru on.